Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber... Ay pardon. Hepinize merhaba şahinlerim. Bugün sizlerle beraber yanımda Queen var ve Melih var. Merhaba. Merhaba. Şey, bugün ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Unuttum. Safa Merciğim. Bak Safa abicim. Şey yapacaktık ya. E, ben de unuttum. <laughs> Prudence'a bir günlük bakacağız. Şimdi aklım yerine geldi. <laughs> Neyse. Ee, Prudence'cığım hazır mısın babacığım? Hazırım baba. Ee, ben Prudence'ın halasıyım. Ben de annesiyim. Ben de ikinci babasıyım. Yani daha doğrusu dedesiyim. Yok, amcasıyım. Ee, ben arada sırada babacım diyorum. Yoksa amcacım diyorum. Aynen. Aynen. Prudence, hazır mısın? Hazırım amca. O da arada sırada bana baba diyor. Aynen. Aynen. Arkadaşlar o zaman Prudence senin istediğin bazı şeyleri yapalım. Dur şunu da açalım. Çok tatlış. Şimdi komşular istiyordur bundan. Komşu çocukları istiyordur baloncuk şeyinden. Hani bize de bundan al, anne bize de bundan al, baba bize de bundan al diyorlardır. Kesin diyorlardır. Ha evet öyle diyorlardır. Ee, cüzdanımı alayım. Ay çantamı da alacağım ben. Çantam çok güzel. Şunu tutar mısın buradan? Tamam. Tamam amca. Oyuncağımı koyacağım. Bunu koyacağım. Ha. Tamam Queen, senin alacağın bir şey var mı? Cüzdanını unutma. Heh, doğru söyledin. Akıllı. <laughs> Evet birazcık akıllıyımdır. Birazcık değil canım, çok akıllısın. Kapanmıyor. Gerek şöyle koyalım. Tamam. Tamam. Queen'cim sen bunu tutar mısın? Tutarım.
Ben de tutabilirdim. Olsun. Ee, o zaman biz alışverişe gidelim. Ne istiyorsun Prudence'cığım? Oyuncak. Bir sürü, neyse bir sürü oyuncak yok da. İşte yalnız Queen'le Millie artık bizim evde kalacak. Çünkü annemiz şey koronavirüse yakalandı. Evet, çok üzüldük. Ve maalesef ki hayatını kaybetti. Aynen. Bu yüzden ben Prudence'a bakacağım. Yani daha doğrusu biz bakacağız. Ee, King nerede? King gelir birazdan. Tamam. Prudence'cığım, amcacığım, ne yapalım biz şu an? Aa, bilmem ki, kırtasiyeye falan gidelim. Ya da oyuncakçıya gidelim. Oyuncak istiyorum. Dondurma diş. Ama en çok ama ben en çok Luna Park istiyorum. Tamam, Luna Park'a gidiyoruz. Bütün oyuncakları deneyeceğim. <laughs> Şahinler çaktırmayın. Ben amcamın payışını bitirmek istiyorum. <laughs> Anlayamadım. E, yok bir şey. Hmm, tamam. O zaman biz Luna Park'a gidelim. Tamam. Gel Mili. Geldim ben de. Beni unuttunuz. <laughs> Unutur muyuz? Unutmayız. <laughs> Neyse. Yalnız e, Queen Sunflower Toka senin taklit etmiş Instagram'dan. Ne? Beni taklit edemez. Taklit etmiş işte tesadüfen. <laughs> Orada görüşürüz. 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 Evet arkadaşlar, biz şu an geldik. Evet geldik şu an. Biz böyle geldik geldik geldik. Milicim ne oluyor acaba? Çok heyecanlıyım. <laughs> Neyse ilk başta şuraya binelim. Ben buraya gelmiştim. Ruby ile hem Safi ile. Ha tamam, çok eğlencelidir o zaman. İlk önce buna binelim. Tamam, ben de bineyim. Hmm, buraya kim bakıyor?
Buyurun beyefendi, ben bakıyorum. Şey, biz buna binmek istiyoruz. E, tamam, bütün eşyalarınızı ama bırakmanız gerek. Tacınız, emziğinizi bile. Tamam. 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 Hep emziğini alayım Prudence'cığım. Ee, çantanıza koyun istiyorsanız. Tamam. Ee, ben bunu da koyayım. Bildiğim var tacını. Ee, kapanmıyor bu. Buna bir şey oldu Ömer. Ver bakayım. Buraya koyalım. Yerde kap.
Sizlerle konuşmayacağını biliyordu.
<laughs> Bu karta ne olmuş?
Senin yani fark etti bir şeyler yani
Tamam. Şöyle iç.
son yaptığı üstü arabalar o da rahat.
Şöyle.
Yani o biraz zıvanadan
Daha kapanmıyor.
onun için seninle biraz daha iyi.
Tamam, kapandı. Beyefendi siz bana verin onu.
Ama yazarsa da işte
Tamam, hadi geçelim Queen'ciğim.
uzak cevaplar
Ee, şey ben şuraya geçeyim. Hmm. Amca beni sıkıştırdın. Ben seni de tutarım. Ee, şey... Ee, beyefendi bir şey olmayacak değil mi? Yok, olmayacak. Merak etmeyin. A- aynen.
o kendi içinde yani başka
Ömer, Queen bakıyorum da korkuyorsun herhalde. Ee, yok canım, ne korkması?
aşıyla ilgili.
<laughs> Ömer, biz korkmuyoruz değil mi? <laughs> Evet, evet, evet. Biz sadece sormuştuk ya. Değil mi Queen? <laughs> Evet. Başlatıyorum hanımlar beyler.
Giderken konuştu.
Ben tutarım onu patronum. Robotum. Anne ben korkuyorum. Korkma Prudence'ım, hiçbir şey yok. Hmm, korkuyorum.
Ondan hoşlanmıyor.
Tamam.
Tepkiden hoşlanmıyor. Sen yani ona şu
Ha, ha, ha. Kalkıyor. Ha! Bir şey yok beyefendi.
ama seni yani.
Ay.
Hırs hırs Birikimi. Bir de bu patlak verdi.
Hmm, çok korkunç.
Alevlendirecek. Hep diyordum ya aman iyi davran.
E, çok korkunç. Bir gidin gidin gidin.
Ya mahcup olması da
E, istiyorsanız bir daha olsun.
hem de kendi
E, yok yok yok. Bizim çocuğumuz korktu. Tamam, alabilirsiniz.
iyi davran. Evet, bu senin zaferin yani. Bu
Neyse biz şu fotoğrafı alalım, anı kalsın.
kendi lehine çevirdiği için
Bence çok güzeldi. Aynen aynen çok güzeldi. Neyse bizim buna ihtiyacımız yok. Alın sizde kalsın. Tamam.
herhalde
Şimdi ne yapalım?
davranmam ve içine gelen
Şuradan yemek yemek istiyorum. E, peki ben sana yediririm Prudence.
o güzel
Prudence King, Prudence King. Ben karşına oturayım o yüzden. Dört dört.
Tabii ki söyler.
Dört dört.
Türkiye'de sağ olsun bizi hatırladı.
Tamam. Tamam. Gel koyayım. Biz de buraya otur. Ay bana yer kalmadı. Neyse benim karnım zaten toktu. Buyurun beyefendi, ne isterdiniz?
O oradan bile yetiyor, buradan kendimizi göremedik.
Tövbe estağfurullah. Bu nasıl bir ses?
Koronamızla başımıza kaynadı.
Ne olmuş şişime ya? Ay yok bir şey. Ben bir tane yeşil morlu hamburger alayım. Ne, ne hamburgeri ya? Ben bir tane hot dog alayım öyle. Tamam. Bon. Tövbe estağfurullah. Bir de patates. Tamam. Bon.
Kendi içinden Eda'nın yanında benim yoksa buna cesaret edebilir
Lan. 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 <laughs> Neyse. Bir tane de şu gazozdan alacağım. Kırmızı gazoz. Tamam.
Tabii onu diyorum işte.
Buyurun. İlk defa doğru düzgün konuştunuz ya. Ne olmuş ki ses be? Allah Allah. Çok güzel. Ee, Queen karnım ağrımaz değil mi? Yok ağrımaz, merak etme, ben yedim karnım hiç ağrımadı. Ee, pekala.
E, hanımefendi istiyorsanız size bir tane gazete vereyim. Olur, çok güzel olur. Yazın içinde em, şunlardan var. Şu tuzdan. Tamam, ben birazcık daha akıtayım güzel. Yalnız o şeker. Ketçap katalım. E, e, e. Ben ne yaptım? Ne yap? Tüh. Tüh. Dut. Devam part ikide.